Herkese merhaba arkadaşlar. Ezber Formülsüz Matematik kanalı olan OBİ Eğitim kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hocam bugün ne yapıyoruz? Bugün ondalık sayıların çok kolay bir yöntemini öğreniyoruz. Sonrasında soru çözümüyle karşınızda olacağım. Lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi hocam demişiz ki çok pratik bir yöntem var. Virgül kaydırma. Virgül kaydırma dediğim şey ne? Arkadaşlar ben ne yapıyordum önceki videoda? Ben burayı on bölü on artı beş bölü on diye yazıyordum. Burası bir yapar diyordum. bir virgül beş diyordum. Değil mi? Şimdi ne yapacağım peki? Şimdi şu aşağıda kaç sıfır varsa o kadar virgül kaydıracağım ve işlemden kurtulacağım. Ne demek yani hocam? Normalde virgül burada değil mi arkadaşlar? Burada. Aşağıda kaç tane sıfır var? Kaça bölüyorum? ona bölüyorum. Bir tane sıfır var. Bundan kurtuluyorum. Bir tane kaydırıyorum. Ve sonucum bir virgül beş gelmiş oluyor. Peki neden böyle bir şey oluyor? Şuradaki yaptığımız işin aslında kısaltmasını yapıyoruz. Yani uzun uzun öyle yazmaktansa direkt açıyoruz. Aşağıya baktım mesela on dokuz bölü on değil mi? Gitti gitti. bir virgül dokuz. Bu kadar. yüz yirmi üç bölü on. Hocam gitti gitti. on iki virgül üç. Yani aşırı basit. Kaç tane sıfır varsa virgül oraya kaydırıyorum. Mevzu kapanıyor. üç yüz kırk bir bölü yüz. Hocam iki tane sıfır var. iki tane virgül kaydıracağım. Virgül normalde burada. Buraya geldi. Buraya geldi. üç virgül kırk bir sonucunu elde etmiş oldum. elli altı bölü yüz. Hocam ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Şimdi diyorum ki hocam. Biz virgül şurada. Bunu aldım. Bir tane kaydırsam şuraya gelecek. Bir tane daha kaydırsam buraya. Ama hocam burada sayı yok. Arkadaşlar sıfır var. sıfır virgül elli altıya düşünebilirim. Hiçbir problem olmaz. iki bölü bin. Şimdi iki tane yöntem var. Ya diyebilirim ki hocam bu zaten binde iki. Yani gelirim bunu binde iki basamağını yazarım. Hani onda yüzde binde. Yazarım. Ya da derim ki hocam virgül normalde nerede? Burada. Virgül ben ne kadar kaydıracağım? üç basamak kaydıracağım. Bir tane kaydırsam buraya, bir tane kaydırsam buraya, bir tane kaydırsam buraya. Ama virgül yok hocam. Yani sayı yok. Arkadaşlar sıfır koyarak oraları artık hallediyorum. sıfır virgül sıfır iki sonucuna yine böyle ulaşmış oluyorum. Peki hocam burayı hallettiysek geçelim. on bölü üç, üç bölü on. Ne yapıyorum hocam? Virgül burada. Aldım buraya sıfır virgül üç. sıfır virgül sıfır beş diyebilirim. Yüzde birler basamağında olduğu için. Ya da virgül buradaydı. Hocam buraya, buraya kaydırmam lazım. Kaydırırım, sıfır virgül sıfır beş sonucuna ulaşmış olurum. Peki hocam on üç bölü yüz. Hocam normalde nerede bu? Nerede? Virgül burada. Geldim bunu. Kaç kere kaydıracağım? üç kere kaydıracağım. Bir kere kaydırsam, hatta şurada sıfırları koyalım. Bir kere kaydırsam buraya, iki kere kaydırsam buraya, üç kere kaydırsam buraya. Yani sıfır virgül sıfır on üç sonucunu elde ediyorum diyorum. Hocam altı yüz elli beş bölü bin. üç defa kaydıracağım. Buradaydı. bir, iki, üç. Buraya gelecek. sıfır virgül altı yüz elli beş. iki yüz otuz iki bölü on. Hocam ne yapıyorum? Alıyorum bunu. Tak koyuyorum buraya. yirmi üç virgül iki.
Hocam üç tane sıfır. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hop, aynı yere koyduk. bir, iki. Zaten buradaydı. bir, iki, üç. Yani sekiz virgül beş yüz elli altı sonucuna ulaşmış oldum. Geçtim hocam diğer sayfaya. Peki hocam ben bu ondalık sayılarda toplama çıkartma yaparken ne yapacağım? Arkadaşlar normal toplama çıkartmayı nasıl yapıyorsam burada onu yapacağım. Mesela on üç ile on sekizi topluyorsam üç ile sekizi topladım, bir, elde var bir, yana attım, bir ile bir, iki, otuz bir. Sonucuna ulaşıyorum değil mi? Buradaki mantık da aynı. Alt alta koyup toplayabilirim. sıfır virgül yedi ile sıfır virgül beşi alt alta koydum, topladım. yedi ile beşi topladım. on ikinin ikisi elde var bir. Bir tek virgülün yeri değişmiyor. Ona dikkat ediyorum. E, sıfır ile sıfır topladım. sıfır elde ile beraber bir virgül iki. Yani bunun sonucu bir virgül iki. Normal toplama çıkartmayı nasıl yapıyorsam bunu da aynı yapıyorum. sıfır virgül doksan iki ile sıfır virgül on üçü topluyorum. Topladım beş, topladım sıfır, elde var bir, yana attım bir virgül sıfır beş. Geldim hocam buraya. E hocam burada ne yapacağız? üç basamak var, iki basamak var. Arkadaşlar mesela ben sıfır virgül beş dememle sıfır virgül elli demem arasında, sıfır virgül beş yüz, sıfır virgül beş bin demem arasında bir fark var mı? Yok. O yüzden aynı basamak değerlerini topluyorsam sonuna sıfır ekleyerek hop gitti gel geri. Sonuna sıfır koyarak aynı basamak sayılarını eşitliyorum. Yani sıfır virgül iki yüz doksan üç ile sıfır virgül yirmi yedi değil iki yüz yetmiş yazsam yine bir şey değişmiyor. Topladım üç, topladım altı, elde var bir, topladım beş, elde yok sıfır virgül beş yüz altmış üç sonucunu elde ediyorum. Geldim hocam yana. Hocam sayılar büyüyor, ne yapacağız? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Mantık aynı. bir virgül üç yüz seksen dokuz ile sıfır virgül dokuz yüz on dokuzu toplayacağım. Topladım sekiz, elde var bir. Topladım dokuz, elde ile beraber sıfır, elde var bir. üç ile dokuzu topladım. on iki, elde ile üç, elde var bir. bir ile sıfır topladım bir, elde ile beraber iki. iki bin üç yüz sekiz sonucuna ulaşıyorum. Peki hocam burada ne yapacağız? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yine alt alt koyup toplamamız lazım. Normalde böyle dört beş basamaklı sayıları nasıl topluyorsak aynı şekilde. altı virgül beş bin altı yüz yetmiş sekiz, iki virgül dört bin iki yüz otuz dört topladım. sekize dörtü topladım. iki elde var bir. Topladım bir elde var bir. Topladım dokuz elde yok. Topladım dokuz elde yok. sekiz, altı ile ikiyi topladım. sekiz. sekiz virgül dokuz bin dokuz yüz on iki sonucuna ulaşmış oluyorum. Vuruyorum cevabımı. Geçtim diğer sayfaya. Hocam peki iyi güzel. Toplama çıkartmayı hallettik. Normal yapıyoruz. Peki çarpma bölmede ne yapacağız? Şimdi onu konuşacağız. Şimdi burada baktığımda beynim bana otomatik olarak diyor ki sıfır virgül iki ile sıfır virgül üç çarparsam eğer cevap sıfır virgül altı yapar değil mi? Ne kadar doğru gözüküyor. Hiç bir sıkıntı yokmuş gibi. Ama sıkıntı var. Peki sıkıntı nerede var? Sıkıntı şurada hocam. Bakın şimdi. sıfır virgül iki dediğim şey iki bölü on. sıfır virgül üç dediğim şey üç bölü on. Benden bunları çarp diyor. altı bölü yüz. Yani ne yaptı? sıfır virgül sıfır altı yaptı. E ben ne yapmıştım kafadan? sıfır virgül altı yapmıştım. sıfır virgül altı mı? sıfır virgül sıfır altı mı? sıfır virgül sıfır altı. Yani doğru olan bu arkadaşlar. Şimdi burada biraz kafa karıştırıcı olabiliyor.
O yüzden ondalık sayılarda çarpma bölme yaparken önce kesirli şekilde çevirip sonrasında çarpma bölme yaparsak işlemlerimiz çok daha kolaylaşacak. Anlaştık mı? Aşağıya baktım. Mesela bu. Aslında neye eşit? beş bölü yüze eşit. Direkt basamak değerlerinden yazdım. Bu neye eşit? dört bölü ona eşit. Çarparsam ne gelecek hocam? yirmi bölü bin gelecek. Şunlar sadeleşir. iki bölü yüz kalır. Yani sıfır virgül sıfır iki eşit gelmiş olacak. Hocam burası dokuz bölü onla bir bölü onu çarp diyor. dokuz bölü yüz. Yani sıfır virgül sıfır dokuz eşit geldi. Yani burada içgüdülerimize güvenmektense önce kesirli gösterime çevirirsem kafamda rahat eder, işlem hatalarım da en aza inmiş olur. Diyor ki hocam sıfır virgül on altı. Ben bunu nasıl yazarım? on altı bölü yüz şeklinde yazarım. Hani virgül kaydırdıktan sonra buraya geliyor. Çarpı dört bölü on. E ne yaptı hocam? altmış dört bölü bin. Şimdi virgülü kaydırıyorum. Bir tane kaydırsam, iki tane kaydırsam, üç tane kaydırsam sıfır virgül sıfır altmış dört. Yani buradaydı. üç tane kaydırdım, buraya geldi. Ne diyor? on sekiz bölü on çarpı iki bölü yüz. on sekiz bölü yüz pardon. Çarpı iki bölü yüz. otuz altı bölü on bin. Hocam kaç tane kaydıracağız? dört tane kaydıracağız. Yani normalde nerede olması gerekiyor? otuz altının burada olması lazım. Ama dört tane kaydırdığımda virgülün dört sayı boyunca kayması lazım. Buraya gelmesi lazım diyorum. Anlaştık mı? Mevzu bu. Hocam bölme yaparken, bölme yaparken arkadaşlar kesirli şekilde yazabiliriz. Ya da şunu hatırlıyorum ben. Genişletme yapabiliyorum değil mi? Önce şunu konuşalım sizinle. Ben bir virgül yediyi on ile çarparsam ne olur? Hocam bir virgül yedi demek aslında on yedi bölü ona eşit. Ben bunu on ile çarparsam onlar sadeleşir. Sadece on yedi kalır. Yani bir virgül yediyi on ile çarptığımda sonucum on yedi çıkıyor. Ha. Atıyorum iki yüz otuz beş, yani şöyle yazalım. iki virgül otuz beşi on ile çarparsam ne olacak? Hocam aslında bu iki yüz otuz beş bölü yüz. Ben bunu on ile çarparsam şu ondan bir tane sıfır gidecek. Aşağı bir tane kaldı. Bir tane kaydırdım. yirmi üç virgül beş oldu. Nasıl? Buradaydı. Buraya geldi. Ha. Demek ki hocam ben bu sayıyı on ile çarptığım zaman, hani ona böldüğüm zaman virgül kayıyordu ya sol tarafa. on ile çarptığım zaman da virgül sağ tarafa kayıyor demek ki. Mantıken. O zaman hocam ben bir genişletme yaparsam kafam burada çok daha rahat eder. Buraya aldım. on ile çarptım. on ile çarptım. Genişlettim. Ne olur hocam? dört virgül sekiz bölü bir virgül altı. Virgül kayıyor ya on ile çarptığımda. E hocam yetmedi. Bir daha çarpalım. kırk sekiz bölü on altı. İki defa on ile çarptım. Bir daha bunu da onu çarptım. Bunu da on ile çarptım. kırk sekiz bölü on altı gelmiş oldu. Buradan ne gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Yani buradayken genişletme uygulamak en mantıklısı, en pratik olanı. Hocam sıfır virgül sıfır iki var, sıfır virgül iki yüz var. Ne yapacağım? Şundan ikisinden sıfırlarını kurtulacak bir şekilde genişleteyim. Mesela neyle genişleteyim? yüzle genişletirsem, yani iki defa onla genişletirsem, yüzle genişletirsem bu sefer iki basamak kayacak. Ne olmuş hocam?
Burası yirmi bölü ikiden cevabım on gelmiş olacak. Hocam burası bak kaç tane yapmışım. Burası aslında buradaydı. bir, iki, üç, dört tane virgül kaydırmışım. Yani bin değil on bin. on bin ile çarparsam eğer. Çarpı on bin çarpı on bin. Virgül nereye gelecek? Buraya gelecek. Bunu da çarptığımda virgül yine dört basamak kayacak. bin yedi yüz sonucuna ulaşmış olacağım. Peki hocam aşağıya bakalım. sıfır virgül doksan iki bölü sıfır virgül sıfır iki. Hocam hemen genişletiyorum. üç basamak kaydırdım. Yani üç tane sıfırlı bir şeyle çarparsam bin gibi. Benim bu virgülü yerine koyarım. Yani kaç sıfırla çarparsam o kadar kaydırıyorum tekrardan. Geldim buraya. Hocam burası ne olacak aşağısı? üç taneyi sağa kaydırdım. iki kaldı. Üstte üç tane kaydırdım. dokuz yüz yirmi oldu. dokuz yüz yirmi bölü ikiden de dört yüz altmış sonucunu bulmuş oldum. Evet arkadaşlar. Tekrar büyütelim ekranı. Gördüğünüz gibi mantığını anladığımız zaman her şey çok basit. Hocam şunu diyebil-, şunu diyebiliyorsunuz hocam. Şunu diyebilirsiniz. Hocam siz bunları çok kolay, çok pratik bir şekilde yapıyorsunuz. Artık kaç seneden beri bunlarla uğraşıyorsunuz. Biz nasıl bu kadar pratik göreceğiz? Arkadaşlar bu pratik yaptıkça, soruları çözdükçe, üstüne düşündükçe gelişen bir şey. Dediğim gibi keşke sihirli bir değnek olsa, tak kafanıza vursam ve hepsi bir anda gelirse. Ama öyle bir şey yok. O yüzden birazcık burada üstüne düşünmemiz lazım, mantığını anlamaya çalışmamız lazım, pratiğini yapmamız lazım. Bunlar biriktikçe biriktikçe zaten matematiğimiz güzel bir yere gelmiş olacak. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.